Altın bu yıla da damgasını vurdu. TÜİK verileri açıkladı. Son beş yılın zirvesinde altın. Geçen yılın Ekim ayından bu yana yatırımcısına yüzde seksenden fazla kazandırdı.
Ekim ayında yine yatırımcısının yüzünü altın güldürdü.
Yatırımımızı altına yapıyoruz.
Altın bu yılda kazandırdı. Hatta son beş yılın en yüksek kazancını sağladı.
Geçen yılın Ekim ayına kıyasla altın birinciliğini korudu.
iki bin yirmi beş yılı altın yatırımı yapanlar için çok kazançlı bir yıl oldu. Ekonomik belirsizlikler, küresel riskler ve merkez bankalarının alımları yatırımcıları güvenli liman altına yönlendirdi.
Düğüne yakın biriktiriyorum. Nakit almayı tercih ediyorum.
Gram altın geçtiğimiz haftalarda altı bin üç yüz lirayı görerek rekor kırmıştı. TÜİK verilerine göre altın kazançta zirveye oturdu. Öyle ki altın son bir yıl içinde yüzde seksen yedinin üzerinde getiri sağladı. Mevduat faizi, dolar, euro, borsa getirisiyle hepsini geride bırakmış oldu. Bu oran son beş yılın en yüksek reel kazancı anlamına geliyor.
Aylık bazda yüzde üç buçuk yüzde dört civarında getiri sağladı. Birinciliğini korudu.
Altın güvenli bir liman.
Gram altın geçen haftayı beş bin altı yüz lirayla kapattı.
Şu anda dört bin seksen iki dolar seviyesinde, gram altında beş bin yedi yüz otuz beş lira seviyesinde.
Uzmanlara göre bu hafta küresel piyasalar açısından kritik.
Perşembe ve Cuma günleri Amerika'da enflasyon verileri var. Veriler açıklanacak mı, açıklanamayacak mı? Burada bir belirsizlik olduğu için tekrar bir yükseliş var.